dokuz Temmuz iki bin yirmi beş Çarşamba, Emin Pazarcı, Akşam Gazetesi. Ah C H P, vah C H P. C H P'yi de, o gelenekten gelen insanları da iyi bilirim. Hatta Özgür Özel'den daha iyi tanıdığımı ve bildiğimi söyleyebilirim. Tabii şimdikileri değil, gerçek C H P'lileri. Rahmetli babam Adalet Partisi'ni destekleyen bir idareciydi. Mülkiye Müfettişliği döneminde C H P'li abi Cevat Yurttaş'ta sabahlara kadar çalıştıklarına şahidim. Dosyaların içine gömülür, devletin kör kuruşunun hesabını yaparlardı. Babam konuya haram-helal noktasından yaklaşır, Cevat amca çok değer verdiği devleti korumak için çırpınırdı. Ama hep aynı noktada birleşirlerdi. Abi kardeş, hoca talebe ilişkisi vardı aralarında. Her ikisi de teftişe gittiği yerlerde denetledikleri kurumdan ikram edilen çayı bile içmezlerdi. Hiçbir ikram kabul etmezlerdi. Bu kadar hassastılar. Milli meselelerde de hep aynı noktada birleşirlerdi. Emperyalizme karşı aynı duruşu sergilerlerdi. Gazetecilik hayatımda H P, SODEP, S H P, C H P gibi partileri yakından takip ettim. Bazı hastalıklarına rağmen belli konularda bir duruşları vardı hepsinin. Deniz Baykal'ın Mustafa Sarıgül'le yarıştığı kurultayda söylediği tarihi sözleri dün gibi hatırlıyorum. Partinizi satmayın, satın almak isteyen isimlere de destek vermeyin. Bu partiye kara paranın gölgesi düşmemeli. Başbakanlığı döneminde D S P Genel Başkanı Bülent Ecevit'le de yakın çalıştım. Elbette çok eleştirdim ancak takdir ettiğim tarafları da vardı. Bir gün eşi Rahşan Hanım'la büroda ziyaretime gelmişlerdi. Söz dönüp dolaşıp yerli makam otomobili kullanmasına geldi. Ben Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanıyım dedi. Bir Hollanda gezisinden dönerken Türkiye'ye ünlü peynirlerini getirmek istedik. Ama hangi markete gittiysek yok dediler. Bu sizin peyniriniz değil mi sorusuna da evet ama o güneyin, biz kuzeyde kendi peynirimizi satarız cevabını verdiler. Ve ekledi. Batı bölgesel milliyetçilik yapıyor. Ben de bu ülkenin başbakanı olarak milli davranıyorum. Daha onlarca örnek verebilirim. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Bir duruşu vardı C H P'nin. Ama son yıllarda öyle darbelendi ki amorf bir hale geldi. Kim ne yapar, kimin eli kimin cebinde belli değil. Baksanıza, işi gücü bıraktı, yolsuzlukla suçlanan belediye başkanlarını aklamaya çalışıyor. Yırtınıyor, çırpınıyor bunun için. O arada Ecevit ve Baykal'ın üzerine titrediği bu ülkeyi Batılılara şikayet ediyor. Yetmiyor, sırf içine düştüğü cendereden kurtulabilmek için halkı isyana teşvik eden açıklamalar yapıyor. Adeta iç savaş kışkırtıcılığına soyunuyor. C H P son derece tehlikeli bir yola girmiş durumda.
Bütün bunlar yapılırken de Atatürk nutukları atılıyor. Mustafa Kemal maskesinin arkasına sığınılıyor. Algı oyunlarıyla adalet mekanizmasına savaş açılıyor. C H P, C H P değil artık. Bambaşka, darbelenmiş, ne olduğu belli olmayan bir yapı var karşımızda. Evrilmiş, çevrilmiş, değiştirilip dönüştürülmüş, birkaç kişinin menfaatlerinin savunuculuğuna soyunmuş garip bir zihniyetle sınanıyor Türkiye. Bunun adına da Atatürkçülük deniliyor. Hadi oradan. Yolsuzluklarla Cumhuriyet'in kurucusunu bir arada anmak, ülkeyi Batılılara şikayet ederken ondan bahsetmek en büyük saygısızlıktır Atatürk'e.